Merhabalar dostlar, arkadaşlar 17 Mayıs 2024 toplam 4 tane hissemiz Lilak, Koton, Altınay ve Koç MT olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman Lilak ve Koton arkadaşlar bugün eksi kapattı. Borsamızın artı olmasına rağmen eksi kapattı ama ikisi de eksi 4'te eşitlendi gibi gözüküyor. Yalnız lotlarda da bir işlem hacmi, bir azalma var. Bu bizim için bir avantaj, yataylık söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani fiyatın hızlı bir şekilde yukarı doğru çıkma olasılığını arttırır. Dediğimiz gibi 3-4 gün daha böyle veya bir hafta böyle gezinirse çok da ciddi sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Tekrar yeni bir yükseliş için dip noktası arayışı içerisinde diye düşünüyorum şu aşamada. Gelelim Altınay ve Koç MT arkadaşlar. Aslına baktığımız zaman Altınay dün gayet güzeldi. Bugün de arkadaşlar güzel sayılabilecek bir durum. Ciddi bir sıkıntı yok. Tavanda bekleyen lot sayısı 123 bin 600 bin civarında. İşlem arkadaşlar toplam 2 günde gördüğü işlem oranında toplam halka arz lotundan %1.13'e tekabül ediyor ki bizim sınırlarımızın çok çok üzerine, biliyorsunuz ki burada %10 arkadaşlar toplam elde işlem lot sayısı %10'un geçmemesi lazım. Burada da arkadaşlar daha çok %10'un üzerinde altına düşmemesi lazım. Tavanda bekleyen lot sayısı olarak baktığımız zaman şu anda arkadaşlar Altınay buradan çok uzak. Pazartesi büyük ihtimalle tavandan devam edecek. Hatta belki salı bile arkadaşlar şu anda belki demeyeyim aslında hani ihtimal şu anda arkadaşlar baktığımız zaman burada tavan olma ihtimali daha fazla 3. günde. 4. günde artık şu anda ihtimal var diyelim arkadaşlar. Onu söyleyeyim, bozacak anlamda söylemiyorum. Yani çünkü ertesi günü söylemek daha mantıklı. Ve Koç MT'ye baktığımızda arkadaşlar Koç MT aslında Altınay'dan biraz daha kötü bir şekilde oldu. Çünkü Altınay dün arkadaşlar daha düşük bir orandayken yaklaşık olarak da ne kadar %0.18 miydi yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar, o civardayken biraz daha bu hızlı bir çıkış yaptı gibi gözüküyor. Peki buradan baktığım zaman ne gözüküyor arkadaşlar? Pardon 0.40 özür dilerim arkadaşlar, 0.40'tı. Şu anda bu 0.87 civarında, biraz kötü. Yani şunun tavan sayısı olarak baktığımız zaman Altınay biraz daha fazla olma ihtimali var, onu söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda ikisinin mevcut görüntüsüne göre, şu andaki görüntüsüne göre. Hayırlısı olsun diyelim. İkisinde tavan olma ihtimali pazartesi oldukça oldukça fazla. Bunu da belirtelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.